Zeplinlerin Savaşı. Az çok soğuk tutmaya çalışan içecek dolabının içindeki tükenmekte olan içecek şişelerinden meyveli olanı alıp torununun oturduğu geniş ahşaptan masaya geçti. Masadaki iki boş bardağı da doldurup birisini torununun önüne, diğerini de kendi önüne koydu. Böğürtlenli. <laughs> İşte bu. Biz yazarken bize ilham kaynağı olur, değil mi dede? <laughs> Dedi gülerek Arian. İlk defa bir günlük yazacak olmasının da verdiği heyecanla keyfi yerindeydi.
Birazdan zeplinimizin penceresinden içeri ilham perisi girerse hiç şaşmam.
Diyerek torununa katıldı Hook. Hook 50 yaşındaydı. Çok uzun yıllarca kütüphanede çalışmıştı. Hala da Zeplin'in içerisindeki kendisine ait kitaplıktaki kitaplarını karıştırırdı. Böğürtlenli içeceğinden bir yudum aldı ve
Haydi başlayalım kızım.
dedi Hook. Arian başlama haberini duyunca önündeki defterinin ilk sayfasını açtı.
İlk tarihimizi atalım kızım. Bugünün tarihi neydi?
4. Dünya Savaşı'ndan yaklaşık 15 yıl sonrası yazı yazma günümüz.
Evet, doğru. Şimdi tarihi attıktan sonra benim dediklerimi yazmaya başla ve sen de kendin bir şeyler ekleyebilirsin kızım. Başlayalım. Şöyle yaz. Merhaba.
Benim adım Hook. Hook Winston. Bugünü oğlum Eric Winston'e yazdırıyorum. Artık günlerimizi kendimiz oluşturduk. Bunu yani takvimi. Çok eski tarihlerde Nil Nehri'nin taşması sonucunda Mısırlar bulmuştur. Ama bizim günümüzde artık yağmurun yağması ya da güneşli günlerin ne zaman olacağı belli olmuyor. Aynı volkanların patlaması ve depremlerin olması gibi. Kısacası bizim takvime ihtiyacımız kalmadı. Dünyanın dengesi bozuldu.
Nasıl kızım? Bence başlangıç olarak fena değil ha?
Bence de. Ama biraz daha yavaş söyle dede. Hızına zor yetişiyorum, dedi Arian, kalemi tutan elini ovarak.
Tamam kızım. Şimdi böğürtlenli meyve suyumuzdan bir yudum daha alıp devam edelim.
Bu yazdığımız günlüğü birilerinin ya da birinin bir şekilde okuyacağını tahmin ediyoruz. Bizim şu anda Zeplin'de yaşamamıza neden olan 4. Dünya Savaşı'ndan başlayalım. Bunun nedeni ise yeryüzünün yaşanılmaz hale gelmesi. 4. Dünya Savaşı'ndan önce de dünya yaşanılmaz hale gelmeye başlanmıştı. Ama 4. Dünya Savaşı yeryüzündeki kıyameti getirdi. Ülkelerin birbirleriyle savaşırken kullandıkları kimyasal silahlar yeryüzünün farklı farklı yerlerinde acımasızca patlattıkları atom bombaları. Bu savaş hem insanların hem de hayvanların ve bitkilerin de neredeyse sonunu getirdi diyebilirim.
Bu savaş olmadan önce dünyanın bu hale gelebileceğini önceden sezen iyi kalpli insanlar savaştan sonra yeryüzünde yaşamın olamayacağını söylemişlerdi. Nitekim de öyle oldu. Ve insanların yaşamını devam ettirebilmek amacıyla zeplinlerde yaşam olabileceğini öngördüler ve bu çalışmaya da başlandı. Ben de bir kütüphane çalışanı olarak bu çalışmayı destekledim. Sonunda 4. Dünya Savaşı gelip çattığında biz havadaydık. Torunumun babasıyla annesi başka bir zepline, ben de torunumla birlikte bu zepline bindirilmiştim. Savaşı yukarıdan izliyorduk. Tabii zeplinde sadece ben ve torunum yoktu. Zeplini kullanan pilot ve diğer savaşı desteklemeyen insanlar, savaştan kaçan aileler vardı. Sayımız 20'ye yakındı. Gerekli erzak ve teçhizatlarımızı da almıştık. Zeplinlere bindirilmemizden önce bize şöyle söylenmişti.
Savaş bittikten sonra tekrar görüşeceksiniz. Bütün zeplinler bir araya gelecek, merak etmeyin.
Savaş sonunda bitmişti. Buluşma vakti geldiğinde dağın tepesine konuşlanmıştık. Birkaç gün içerisinde çoğu zeplin gelmişti ama diğer bazı zeplinler gelmemişti. Sonradan bize bildirdiler ki gelemeyen zeplinler savaş uçakları tarafından vurulmuşlar ve
Hop burada biraz duraksadı. Böğürtlenli içeceğinden bir yudum daha aldı ve devam etti.
oğlum ve eşinin içerisinde bulunduğu zeplinin de vurulmuş olduğunu bize haber verdiler. Şimdi ise alemden sadece bu günlüğü yazan 10 yaşındaki torunum kaldı. Hala dağda ne yapacağımıza karar verirken şiddetli bir depremle sarsılmıştık. Neredeyse koca zeplinlerimizi devirecek şiddetindeydi. Hemen havalanmıştık. Yaşadığımız bu deprem onlarca atılan atom bombalarının ve ülkelerin insanlara açıklamadıkları, acımasızca kullandıkları gizli silahları sayesinde dünyanın temel dengesinin bozulmasının kanıtına şahit olmuştuk.